Bismillahirrahmanirrahim. Bizler Sultan Abdülhamit Tugayı olarak 7 yıldan beri kendi toprağımızı, yurdumuzu 7 devlete karşı savunuyoruz. Türkmen elinde, Türkmen yurdunda, Bayırbucak bölgesinde. Buraları da bilesiniz. Buraları da Türk yurdudur, Türkmen yurdudur. Türkmen yurdu olarak da devam edecektir inşallah. Allah razı olsun Sedat Peker Reis'ten. Bizleri en zor günlerde, en zor zamanlarda, en zor şartlarda yalnız bırakmadı. Gönderdiği kamuflajlar, gönderdiği bilgisayarlar, gönderdiği botlar Sultan Abdülhamit Tugayı'na ulaşmıştır. Bu yardımların devamını bekliyoruz Sedat Peker Reis'ten. Allah razı olsun Reis'ten. Bizleri en zor günlerimizde, en zor şartlarda yanımızda oldu. Bu Türkmen elinden, Türkmen yurdundan Türk yurduna selam olsun. Sedat Peker Reis'e selam olsun. Türkmen elinden, Türkmen mücahitlerinden, Türkmen yurdundan selam olsun.